Evet, başla. Selam arkadaşlar. 7. sınıf için bir eğik perspektif çizeceğiz. Bunun için çubuk, cetvel ve gönye istemiştik. Gönye 30 ve 60 derece olacak. Şöyle defterimizin yatay çizgisine yaslarsak veya cetvelimizin üzerine yaslarsak 30 derece çizgi eğimi yakalıyoruz. Bir ön görüntü çizelim. Onun üzerine perspektifi nasıl oluşturacağımızı görelim. Çizime başlarken en üst satırdan şöyle bir 10-12 kare aşağılardan başlarım ki perspektifim yukarıya doğru oluşacak. Perspektif oluştuğunda yerim kalsın, sığsın defterime. Kareli defter almanızı söylemiştik. Kareli defterin kare çizgilerini bu işte kullanacağız. Bu giriş seviyesi perspektifidir. Bunu iyi yaptığını düşünen arkadaşlar izometriye geçebilir. O teknikte kullanılan perspektif budur. Bunu makinacılar kullanır. Bir de konik perspektifimiz var. Koni çizimi uğraştırıcı olduğu için koniyi anlatmıyorum. Bunu da genelde mimaride kullanılan perspektif türüdür. Evet, silgilerimizin de şöyle köşeleri sivri olursa silerken iyi bir iş çıkarmamızı sağlar. Şöyle cetvelle silme tekniği arkadaşlar, bunu da öğrenin. Cetveli silinmesini istemediğim çizginin üstüne koydum. Fazlalıkları sildim. Yakın plan bakarsan. Şöyle iki adet kaleminiz olmasını istemiştim. Bunların silinebilmesinin önemini anlayacaksınız. Arkadaşlar bunun birkaç tane tekniği var. Paralel çizgilerimizi çekeceğim. Şimdi bu ön görünüş. Ön görünüşümüzde sadece yükseklik ve genişlik var. Derinlik yok. Şimdi derinlik çizgilerini oluşturacağım. Derinlik çizgilerimi oluştururken cetvelimin alt yüzeyini defterimdeki yatay çizgilere yapıştırabilirim. Şöyle yap, şöyle. Bastırmadan kalemin ağırlığıyla sağdan sola doğru itiyorum. İkinci yapacağım teknik de şu. Cetvelim var. Cetvelimi herhangi bir çizgiye paralel yaslıyorum. Bakın bu işimi çok kolaylaştıran bir teknik. Şöyle yasladım. Sonra bütün köşelere, ikinci köşem şu, üçüncü köşem şu, dördüncü köşem şu, beşinci köşem şu.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane derinlik çizgisi oluşturmuş oldum. Şimdi 5 tane derinlik çizgisinin arasında sırayla 1, 2, 3, 4, 5 dedim. 1 ile 2 arasında şu çizgi var. 2 ile 3 arasında şu çizgi var. 3 ile 4 arasında şu çizgi var. 4 ile 5 arasında şu çizgi var. Bu çizgilerin hepsinin paralelini taşıdığım zaman çizimim bitmiş olacak. Şimdi bir teknik daha gösteriyorum. Cetvel kaydırma tekniği. Cetvelin üstünde şöyle sürtünmeyi artıracak nesneler olmaması gerekiyor. Bu cetvelin temizlenmesi gerekiyor. Ama arkadaşımda bir sürü cetvel varmış. Bakın bu temiz. Şurada da silgi izinin olmaması gerekiyor. Kaydırma tek cetvelle yapılıyor arkadaşlar. Bakın cetvelin tam ortasını çizgiye yasladım. Ellerimi şöyle açtım. Bileğim donmuş gibi ileri doğru itiyorum. Onun paraleli oluşuyor ve aşağıdan yukarı doğru çizgimi tamamlıyorum. Aşağıdan yukarı çizgimi tamamlamam sebebi kalemin bittiği noktayı görebilmek. Sağdan sola yapmamın sebebi de aynı şekilde. İkincisi şu. Yine çift cetvel tekniği. Bakın taşınacak çizgim bu. 2 ile 3. kırmızı çizginin arasındaki çizgi. Cetvelimi yasladım. Bakın sabitledim cetvelimi. Öbür cetvelimi onun üstünde kaydırıyorum. Çizginin bittiği noktadayım. Bitiş noktasını yine işaretledim. Aynı şekilde buna devam edelim. Sabitledim. Kaydıracağım cetvelimi, yardımcı cetvelimi. Üstünde cetvelimi gevşek bırakıyorum. Kaydırıyorum. Aşağıdan yukarı yaptım bu sefer. Son çizgime geldim ve perspektifim bitiyor. Anlatmadan yapılsa daha kısa sürede tamamlanacaktır. Şimdi şu noktaya ulaşacağım. Buradan. Cetvelim kırık olduğundan yamuldu. Evet, sağlam yerine kullanmaya çalışayım. Evet. Şuradan sağdan başladım sola. Şimdi bir iki yüzeyim daha oluştu. Şu üstten baktığımda görünen yüzey. Bir de şu soldan baktığımda görünen yüzey. Bu eğimli bir yüzey olduğundan hem üstten hem de soldan bakınca görünüyor. Bunun aynısını çizebilirsiniz. İnternette farklı eğik perspektif diye yazdığınızda farklı çizimler de var. Onları da taklit edebilirsiniz. Sonraki aşamada da yavaş yavaş artık bilgisayarda çizime geçeceğiz arkadaşlar. Bugünlük anlatımımız bu kadar.